Bu yarım saatteki iki golde aynı şekilde. Şimdi Haaland'a doğru. Haaland Pinnock'tan kurtardı topu. Erling Haaland! Erling Haaland! Erling Haaland! Erling Haaland! Erling Haaland! Bu klas gol vuruşu. iki bir öne geçiyor Manchester City. Akıl almaz bir adam bu.
Ağırlıklı olarak forvet pozisyonunda oynadı ama sol kanatta ya da ikinci forvet olarak da kullanılıyor. Şimdi Erling Haaland, Sanchez tereddüt etti. Erling Haaland aldı önüne. Erling Haaland! Erling Haaland! Ederson'dan uzun top. Chalobah Haaland. Erling Haaland. İşte Sanchez. Ne yapacağını bilemedi. Ne Haaland'ın üzerine gidebildi, ne kaleye dönebildi. Golü attı Erling Haaland. Bu bir davetiye Haaland'a. Bunu geri çevirmiyor Erling Haaland.
Ederson yine uzun oynadı. Omar Marmoush kaçtı bu kez. Marmoush karşı karşıya. Omar Marmoush! Omar Marmoush! Açıyor perdeyi. Omar Marmoush Bundesliga'da kaldığı yerden. Harika bir top Ederson'dan. Omar Marmoush golü böyle atıyor.
Yani şu anda beş kişilik bir Palace ön hattı var.
Savunma arkasına McAtee ilk anda dokunamadı. Sıyrıldı. Boş kale bu kez attı McAtee. Ederson bu sezon dördüncü asisti yaptı değerli izleyiciler. Ama bir offside şüphesi de güçlü bir şekilde var.
Sağ taraf, en sağdaki e, oyuncu bozuyor gibime geldi benim ama.
Evet, belki olabilir. Ama